Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaş pasta tadında kremalı kek hazırlıyorum arkadaşlar. Lezzetli, herkesin beğeneceğini düşündüğüm bu pastamı umarım beğenir, siz de yaparsınız. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, hala abone olmadıysanız ücretsiz olarak sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilir. Yeni videolar için bildirim zilinizi açabilirsiniz. iki su bardağı süt, şekerimi karıştırma kabıma aldım arkadaşlar. dört tane yumurtamı ilave ettim. Mikserle şöyle beyazlaşana kadar çırpıyorum. Lezzeti çok güzel oluyor. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bu yaş pasta tadındaki kekimi arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Ve e, şekerimi beyazlanana kadar çırptıktan sonra kontrollü bir şekilde bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ilave ettim. Bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Düşük devirde şöyle kısaca bir karıştırıyorum. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Önce iki su bardağı unumu karıştırma kabıma koydum. Üzerine bir tane kabartma tozu, bir paket vanilya şöyle unuma karıştırıyorum. Yavaş yavaş unumu malzememle birleştirdim. Hamurum cıvık oldu arkadaşlar. Tekrar bir su bardağı un daha ilave ediyorum. Şöyle toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamurumu karıştırdıktan sonra tepsimi hazırlıyorum. Tepsime şöyle biraz tereyağı sürerek iyice yağladım. Üzerine hazırladığım kek hamurumu ilave ediyorum. Kekim piştikten yüz seksen derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişirdikten sonra şu şekilde kürdanına biraz deliyorum. Bir su bardağı şekerli ılık su hazırladım. Her tarafına gelecek şekilde kekimi ıslatıyorum. Kekim kenarda durarken arkadaşlar ben şeker e, kremasını hazırlıyorum. Bir buçuk su bardağı şekerimi, bir buçuk su bardağı unumu tencereme aldım. üç yemek kaşığı dol, e, silme, şöyle kakaomu ilave ediyorum. Hepsini karıştırdıktan sonra bir kilogram sütümü ilave ediyorum.
Bütün malzemelerimi iyice çırpıyorum. Ocağa alıyorum, karıştırarak kısık orta ateşte pişiriyorum. Kaynadıktan sonra parlak olması için bir, bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Dilerseniz bu arada bir paket de çikolata koyabilirsiniz. Kremamı karıştırarak pişirdikten sonra arkadaşlar ıslattığım kekimin üzerine döküyorum. Bir spatula ile iyice her tarafına yayıyorum. Servisten önce arkadaşlar birkaç saat bu şekilde soğuyana kadar bekletiyorum. Kekim soğuduktan sonra dilimlere keserek üzerine ceviz döküyorum. Dilerseniz Antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Dilerseniz Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız dilediğiniz şekilde süsleyerek servis yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.